Değerli izleyiciler, Dünyagöz Vakfı ile Görmeye Devam Et programından hepinize merhaba. Konuğum çok değerli hekim, operatör doktor Melike Gedar ile özellikle doğumsal anomaliler hakkında siz değerli izleyenleri bilgilendirmeye çalışacağız. Evet Melike Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Gülay Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Evet, bugün doğumsal anomalileri konuşacağız. Aslında önemli bir konu, özellikle oftalmolojide de çok önemli bir yeri var. Sizin de ana konunuz, spesifik konunuz. İsterseniz bir tanımla başlayalım. Doğumsal anomali dediğimizde ne anlıyoruz? Nedir doğumsal anomaliler?
Şimdi göz ve göz etrafının doğumsal anomalileri çocuk doğduğu an itibariyle mevcut olan normal dışı durumları e, kapsar.
Evet.
Yani bu anomaliler, yani bozukluklar çocuk anne karnındayken ve anne karnındaki gelişimi sırasında oluşur. Normalde bizim gözlerimiz beynin uzantısı şeklindedir. Yani görme siniri beynin bir parçasıdır aslında. Anne karnında göz küresi ve göz siniri gelişirken bazen problemler olabilir. Bu problemler de çocuk ilk doğduğu an itibariyle karşımıza çıkabilir. Tabii bunlar sıklık olarak çok yüksek oranda şükürler olsun görünmüyor. Ee, yaklaşık on bin doğumda beş civarında oldukça nadir anomalilerdir. Ee, bizim bunlarda en büyük problemimiz göz küresinin gelişmemesi durumu, anoftalmi ya da göz küresinin küçük olması, normalden çok çok küçük olması, mikroftalmi dediğimiz durumlar. Ee, bunun yanı sıra tabii gözün etrafındaki yumuşak dokuların normal gelişmemesi sonrası da bir takım kistik durumlar, dermoid kist dediğimiz gelişimsel yumuşak doku anomalilerinde sıklıkla karşılaşabiliyoruz. Bu dermoid kist gözün küresinin gelişmemesine göre daha sıklıkla gördüğümüz anomalilerdir.
Evet, ne sıklıkta görülür diye sormak istiyorum. Aslında dediniz ki hani çok fazla değil ama mesela hangi anomaliler mesela hangi sıklıkta, böyle bir oran var mı?
Şimdi en nadir gördüğümüz göz küresinin hiç gelişmemesi, yani hiç gözle ilgili hiçbir yapının olmaması, anoftalmi dediğimiz durum.
Evet. Evet. Evet.
Bu oldukça nadir gördüğümüz iki gözü birden olmaması durumuyla karşımıza çıkıyor.
Evet.
Bu tür anomaliler genellikle başka anomalilerle beraber olabilir. Mesela trizomi on üç dediğimiz bir sendrom var. Sendromlarla beraber görülme ihtimali daha fazladır.
Evet.
Tabii göz küresi gelişmeyince görme de olmuyor. Ama buradan sonraki problem kürenin olmaması gözün etrafındaki kemik dokularının da gelişememesine neden oluyor. Bizim burada yapabildiğimiz tek şey restorasyonu sağlamak. Yani kürenin olmamasının kemik dokularının gelişmemesine neden olmamasını sağlamak. O kemik dokuları geliştirebilmek için bu olmayan göz dokusunun yerine vücudun çeşitli yerlerinden greftler alarak konformer dediğimiz plastik malzemelerle kürenin gelişmesini sağlayabilecek rehabilitasyon işlemleri yapabilmek. Daha sık gördüğümüz mikroftalmi, o genellikle göz küresinin küçük olması. Şimdi normalde bir yeni doğanda göz küresi yaklaşık on altı milimetre civarındadır. on altı milimetreden küçük olduğu zaman biz bunu mikroftalmi diyoruz. bir yaşında yaklaşık yüzde sekseni, iki yaşında da hemen hemen bir yetişkin boyutuna ulaşır göz küresi. bir yaşında on dokuz milimetre, iki yaşında da işte yetişkin boyutu olan yirmi bir milimetreye ulaşır. Eğer bu gelişimi tamamlayamıyorsa, doğuştan bir küçüklüğü varsa, bu mikroftalmik gözleri de yüzün o yarımının ve kemik kafesinin gelişebilmesi için yine rehabilitasyon işlemlerini yapıyoruz. Tabii bu mikroftalmik gözler görmeyen gözler oluyor.
Görmeyen gözler. Evet. Bu da ama e, zaten çok düşük oranda olan durum diyorsunuz.
Evet, on binde beş civarında.
Evet. Peki gözdeki bu doğumsal anomalilerde risk faktörleri neler? Mesela e, tabii zaten doğumsal adı üstünde değil mi? Doğduğu andan itibaren konjenital. Burada hangi risklerden dolayı bir bebek böyle dünyaya geliyor?
Şimdi anoftalmide dediğim gibi çeşitli sendromlar, trizomi on üç gibi sendromlar olabiliyor.
Evet. Onu saydınız. Evet.
Mikroftalmi izole olabiliyor. Yani tek başına, tek bir gözle mikroftalmik hiçbir neden olmadan bu şekilde doğabiliyor. Veya o da çeşitli sendromlarla beraber olabiliyor. Kafatasının gelişmemesi, beynin gelişmemesi gibi sendromik durumlarla çok sıklıkla birlikte olabiliyor.
Evet.
Bir de anne karnındayken geliş, geçirilen bir takım viral enfeksiyonlar var. Rubella, sitomegalovirüs gibi. Biliyorsunuz bunların zaten hamilelerde aşılanması yapılıyor ama aşılanmayan annelerde eğer bu viral enfeksiyonları geçirirse çocuğun anne karnında gözünü gelişmemesi ihtimali de var. E, bazıları da genetik olabiliyor. Yani anne ya da babadan geçebiliyor. Genetik olan durumlarda en büyük risk faktörü akraba evliliği. Ee, özellikle iki tarafında çekinik genleri varsa birleştiği an itibariyle bu sefer iki gözde mikroftalmik olarak doğabiliyorlar.
Bu da tabii ki akraba evliliğine bağlı olarak ortaya çıkan bir sorun olmuş oluyor.
Olabiliyor.
Peki e, Melike Hanım, e, bir de çocuklarda aslında bu da sık görülen bir sorun belki, e, göz kapağında düşüklük değil mi? Bu mesela hangi dönemde çocuklarda görülüyor, ortaya çıkıyor?
Şimdi çocuk ilk doğduğu an itibariyle konjenital kapak düşüklüğü, yani yine doğumsal anomali anne karnındayken gelişim problemi olarak ortaya çıkabiliyor.
Evet. Doğumsal.
Şimdi göz kapağımızı yukarıya doğru kaldıran bir kas var. Bu kas anne karnındayken gelişmiyorsa çocuk kapak düşüklüğüyle doğuyor.
Evet, doğduğunda böyle doğuyor.
Bunlar yine genetik olabilir ya da izole çocuğun kendi gelişimsel problemi ve nedeni de belli olmayan bir şekilde olabilir. E, tabii kapak düşüklüğü olduğu zaman biz e, en önemli konu, bizim için en önemli konu göz bebeğini kapatıp kapatmaması. Eğer göz bebeğini e, kapak kapatıyorsa e, ambliyopi dediğimiz göz tembelliğinin gelişmemesi için bir an önce kapağı kaldırma yoluna gidiyoruz.
Bir cerrahi mi gerekiyor burada?
Cerrahi gerekiyor.
Evet.
Genellikle askı ameliyatlarıyla kapağı kaldırıyoruz ki çocuk dışarıyı görebilsin, o gözden e, beynimize görüntü gidebilsin diye.
Çünkü fonksiyonel olarak da orada bir işlevsel problem yaratıyor değil mi kapağın düşüklüğü?
Evet. Evet, göz kapağı düşüklüğünde çeşitli sendromları da beraberinde görebiliyoruz. Mesela çocuklarda görülen kapak düşüklüğünün özel bir sendromik hali var. Buna Marcus Gunn Jaw Winking sendromu deniyor, Türkçesi yok. Burada ağız kenarına ve yutma, çiğneme kaslarına giden sinirle göz kapağını kaldıran kasa giden sinir arasında anne karnındayken bir karışıklık oluyor.
Evet.
Ve çocuk ağzını oynattığında ya da yuttuğunda ya da emme hareketi yaptığında göz kapağını kaldıran kasta bir hareketlenme oluyor. Bir tik gibi kapak aşağı yukarıya hareket ediyor. Ve kapak tabii gelen sinir de zayıf olduğu için kapak düşüklüğü olabiliyor.
Evet.
Bunu anneler çocuklarını emzirirken kapağındaki oynama şeklinde hissedebiliyorlar. Bu tür çocuklarda ama genellikle kapak göz bebeğini örtmediği için cerrahi için biraz daha ileri yaşları bekliyoruz. Tabii bizim cerrahi için en önemli kıstasımız dediğim gibi göz bebeğini örtüp örtmemesi göz kapağının. Erken dönemdeki rehabilitasyon göz tembelliğinin oluşmaması için çok önemli.
Evet. Peki e, özellikle doğumsal e, anomalilerde tedavi süreçleri neler bu bebeklerde, çocuklarda? Hangi süreçlerden geçiyorlar?
E, Bu anoftalmi dediğimiz iki taraflı olan kürenin hiç olmaması durumunda çocuk doğar doğmaz bir orbita dediğimiz kürenin oluşabilmesi için plastik bazı genişletici malzemelerle kürenin oluşumunu sağlamaya çalışıyoruz. Bazen vücut parçalarından, cilt ve yağ dokusundan, yani kendi çocuğun kendi vücudundan greft alarak kürenin içerisine yerleştirip kürenin büyümesini sağlamaya çalışıyoruz. Bu tabii çok uzun bir süreç, meşakkatli bir süreç.
Evet.
Olmadığı zaman ama yüzde çok ciddi anomaliler oluşabiliyor. E, Mikroftalmide yani küçük olan gözlerin rehabilitasyonunda ise ortası delikli plastik genişleticiler yerleştiriyoruz ki küre genişleyebilsin diye.
Yani bunu hep cerrahi ameliyatta uygulanan değil.
Her zaman değil, yok. Yani bu bunun plastik genişleticileri belli aralıklarla büyütüyoruz.
Evet. Yapılan.
Takılıp çıkarılabilir şeyler bunlar.
Evet. Evet.
Küre büyüdükçe daha büyüğünü takıyoruz. Böylelikle kemik kafesin gelişiminin iyi olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Küreyi büyütebildiğimiz kadar büyütmeye çalışıyoruz. Yine aynı şekilde vücuttan alınan greftlerle de küreyi büyütmemiz yine mümkün olabiliyor. Bu cerrahi yöntemle oluyor.
Cerrahi.
Tabii uzun soluklu, dediğim gibi uzun süre takipleri gereken durumlar. Eğer bir taraflı olursa zaten hani yüzün o yarısı gelişemeyeceği için ciddi bir yüz asimetrisi oluyor. Sonra çocukların ileriki yaşamda psikolojik problemlerine yol açabiliyor.
Tabii. Olabiliyor. Evet. O zaman bebeklerde bu kapak düşüklüğü e, ameliyatlarının da e, ihmal edilmemesi gerekiyor. Mesela kritik e, dönem hangisi hani ameliyatı için geciktirilmemesi adına?
Şimdi eğer göz kapağı, göz bebeğini örtecek kadar düşükse çocuğun yaşı, ayı, günü bizim için fark etmiyor. Biz onu bir an önce açmak zorundayız.
Evet.
Ne kadar erken açarsak da görsel fonksiyonu o kadar kısa zamanda sağlarız.
Evet. Evet.
Fakat bazı bebeklerde sadece estetik görüntü olarak kapak düşüklüğü oluyor. Onlar da genellikle üç yaşı bekliyoruz. Yani kas biraz daha gelişsin, ondan sonra kapağı düzeltelim diye. Tabii biz bunun karar verirken genellikle pediatrik oftalmologlarla, yani çocuk göz doktorlarıyla sürekli iletişim halinde oluyoruz.
Evet.
Onlar bize yol gösterici oluyorlar. Diyorlar ki evet, bu çocuk ameliyat edilmeli bir an önce, üç aylık, altı aylık, bir yaşında hiç fark etmez. Veyahut da bu çocuğun göz tembelliği sorunu yok, bekleyebilirsiniz. Onları da takip ediyoruz.
Evet. Ee, dediğiniz gibi e, çocuk göz doktorlarıyla yöntemleri birlikte belirliyorsunuz.
Evet, çocukta mesela aynı zamanda şaşılık varsa, kayma varsa önce kaymanın düzeltilmesini istiyoruz ki biz kapak pozisyonunu göz küresi ortaya geldikten sonra Bilelim diye.
Ortak bir bakış açısı. Evet. Evet.
Ee, ama herhangi bir kayma yoksa, sadece kapak cerrahisi gere- gerekiyorsa e, sadece biz yapıyoruz.
Bu o ameliyatların sonucunda başarı oranları nasıl? Yüz güldürücü mü sonuçlar Melike Hanım?
Şimdi e, bu kapağın fonksiyonlarına bağlı. Eğer iyi bir kas fonksiyonuyla doğmuşsa o zaman sadece kası kısaltarak kapağı yukarıya kaldırmak son derece mümkün. Ama kapak kası hiç çalışmıyorsa, hiç fonksiyonu yoksa, yani e, çocuk doğduğu an itibariyle e, kasta hiçbir e, hareket yoksa o zaman askı dediğimiz yöntemi kullanıyoruz.
Evet.
Bunun içerisinde e, kapak içerisinden geçirilen ince silikon iplerle kaşın üzerine asıyoruz kapağı ki e, bu daha sonraki dönemlerde tekrar e, iplerin gevşemesiyle bir daha operasyon gere gerekebiliyor.
Gerekmesin diye.
Yani gerekebiliyor.
Gerekebiliyor mu? Evet. Evet.
E, Onları da zaman içerisinde takip ederek eğer ip, bu e, silikon ipler, askılar gevşerse tekrar operasyonla düzeltiyoruz. Bunlar e, teknik olarak çok zor ameliyatlar değil. E, Ama tabii sonrasındaki bakım sürecinde ailenin dikkatli olması gerekiyor.
Evet. O rehabilitasyon süreçleri de en az ameliyat kadar önem taşıyor o zaman. Gerçekten hem bebekler, çocuklar hem aileler için önemli süreçler aslında bunlar. Siz hekimler de bu konuda da zaten çok başarılı operasyonlar gerçekleştiriyorsunuz. Evet Melike Hanım, çok teşekkür ederiz. Gerçekten <clears throat> bebeklik ve çocukluk çağındaki bu doğumsal anomaliler, gözdeki doğumsal anomaliler çok önemliydi. Gerçekten e, pek çok önemli bilgiyi paylaştınız. E, ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler Gülay Hanım.
Tekrar çok teşekkür ediyoruz biz de. Sağ olun. Evet değerli izleyicilerimiz, operatör doktor Melike Gedar ile özellikle çocukluk, bebeklik dönemindeki doğumsal anomaliler hakkında sizleri bilgilendirmeye çalıştık. Tekrar bir arada oluncaya dek şimdilik hepinize sağlıkla kalın, mutlu kalın diyoruz.